Sevgili seyirciler, bu hafta sizlere Infiniti Q30'u tanıtmaya çalışacağız. Evet Serkan, biliyorsun Infiniti Nissan'ın premium segmentteki markası ve 1989 yılında Hong Kong'da, daha sonra ise 3 kıtaya yayıldı, 50'den fazla ülkeye satılıyor ve şu an bizim karşımızda da Q30 modeli var. Bununla istersen ben biraz daha geçmişini anlatayım, sonra sana tasarımını soracağım. Sevgili seyirciler, bu araç Nissan'ın Sunderland'deki, İngiltere Sunderland'deki fabrikasında 250 milyon poundluk bir yatırım sonrası üretilmeye başlandı. Aynı merkezde biliyorsunuz Qashqai ve Leaf modelleri de üretiliyor. Q30'da İngiltere Sunderland'de üretiliyor. Marka Avrupa'ya açıldı ve açıldıktan sonra da büyük bir gelişim gösterdi. 2015'te %33'lük büyümeyle kapattı 2015'i. 2016'daki rakamları da tabii ki alacağız ama 2016'da oldukça iyi geçiyor Infiniti adına. Infiniti ülkemize 2016 yılında Q30 modeli tabii ki 2016 yılında geldi. Bu aracı ben ilk kez bir basın toplantısında kısa bir süre kullandım. Dizel versiyonu 1.5 litrelik DCI Renault Nissan grubunun motoru, tanıdık bir motor, onu kullandım. İlk kullandığımda çok samimi söyleyeyim gerçekten çok fazla beğenmemiştim ama şu anda 1.6 litrelik turbo beslemeli 156 beygirlik Mercedes grubundan tanıdığımız bir motor var bu aracın üzerinde. Bu araçtan, bu motordan keyif aldım ve bana göre ideal motoru bu şekilde bulmuş olduk bu araç için. Sen ne dersin Serkan? Şimdi tasarımdan başlayalım. Aracın önden arkaya doğru baktığında nasıl bir tasarım göze çarpıyor?
Öncelikle Murat abi şunu söylemek istiyorum. Premium bir markanın modelini kullanıyoruz ama bu model Infiniti için daha ulaşılabilir bir model olarak tasarlanmış. Ama şöyle incelemeye gene ön tarafından başlayacak olursak her zaman olduğu gibi markanın diğer modellerinde, yani abilerindeki QX, FX serisindeki gibi ön tasarım onlara benziyor. Bu geniş ızgarası, geriye doğru çekik farları, motor kaputu üzerinde ve yan taraftaki akıcı çizgileriyle çok benzerlikler gösteriyor diğer modellerle. İstersen böyle yan tarafına bakalım abi beraber.
Peki yana geçmeden şu kaput üstündeki çıkıntılara ne diyeceksin? Ben bunu yine ailenin diğer üyeleri var ya, Nissan grubunun bir üyesi sonuçta Infiniti. Buradaki çıkıntıları Qashqai'deki çıkıntılara benzettim ve burada koyu renk olması itibariyle çok fazla dikkat çekmese de içeriden oturduğunda bu çıkıntıları böyle bir kanat çıkıntısı gibi daha fazla görüyorsun. Nasıl bir hava katmış sence?
Bence çok sportif bir hava katmış. Bir de içeriden baktığında da bir daha böyle güçlü bir görünüm, daha güçlü bir hissiyat sağladığını söyleyebiliriz. Benim fikrim öyle.
Evet, ben de tasarımıyla ilgili özellikle önden bakacak olursak Alman otomobillerle kıyaslandığında daha farklı durduğunu, farklılaşmak isteyenlerin bu tarz bir otomobili tercih edebileceğini söyleyebilirim. Çünkü o klasik artık Alman çizgilerinin dışında kaslı yapısını ortaya koyan, akıcı çizgileri önden arkaya daha fazla giden bir tasarım diliyle karşımıza çıkıyor. Yanda neler var?
Yan tarafı şöyle kısaca bakacak olursak gene premium otomobillerde <clears throat> görmeye alışık olduğumuz bu krom ekipmanlar bu otomobilde de fazlasıyla kullanılmış. Kapı kolunda, cam çıtalarında bunu görmek mümkün. Ya bu otomobil aslında C segmenti bir otomobil ama SUV gene görünümü kazandırılmak için gene farkındaysan abi şu çamurlukların üzerinde dodik gibi bir parça var.
Evet, dikkat edersen mat ve şey değil de böyle parlak, daha kaliteli duruyor. Zaten premium algısını da bunlar yaratıyor. Senin dediğin gibi krom detaylar, buradaki parlak çamurluk çıtaları. Bir de C sütununa istersen bakalım Serkan. C sütunundaki tasarım da oldukça farklı. Genellikle otomobillerde bu çizgi aşağı doğru gelip daha kupe havası yaratır ve bu çizgi arkaya uzanırken burada bir ters C görüyoruz.
Evet.
Bu da bir Infiniti'nin imzası gibi olmuş.
En farklı bence dış tasarımdaki en farklı tasarım kodu diyebiliriz bunun için. Bu ters C, yani ters C de diyebiliriz. Bir bıçak teması, belki bir bumerangı da andırıyor.
Evet.
Ama burada yani hani nasıl diyeyim, karakteristik bir şeyden bahset dersen Q30 ile ilgili herhalde akla gelecek ilk şey bu kısım olur.
Evet, arkada nasıl bir stop grubu var?
Arkada da inceltilmiş bir stop grubu var.
Şu ince çizgiler ve buradan bu çizginin gelip bu ortadaki yine krom detayla birbirine bağlanması bence güzel olmuş. Arkaya gelmişken hazır bagajından da bahsedelim. Bagajda 430 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. 430 litrelik bu alanı kullanmak gerçekten kolay. Altını da gösterelim. Gördüğünüz gibi aracımızda stepne bulunmuyor sevgili seyirciler.
Bir de çift egzoz çıkışı var, onu da söyleyelim. O da sportif görünüyor.
Evet, oldukça şık duruyor.
Onu da tamponun öyle bir güzel gizlemişler ki görmekte biraz zorlandın değil mi abi? Bayağı eğilmen gerekiyor.
Evet, böyle bir kontrol edeyim dedim ama arkadan geriden baktığında çok şık duran bir yapısı var. Bu yapısı, aracın bu tasarımı aslına bakarsanız Eleştiri alan konulardan bir tanesi Mazda'ya, Volvo'ya, Mercedes GLA'ya benzetiliyor. Ama neye benzetirseniz benzetin aslında bu birçok şeyin, birçok güzel şeyin aslında harmanlanmış hali gibi ortada duruyor. Aracın kaputunun altında yine bir Mercedes motoru var sevgili seyirciler. 1.6 litrelik benzinli turbo beslemeli 156 beygir güç üretiyor bu motor. Yine 7 ileri DCT şanzımanla gücünü yere aktarıyor ve sürüşü oldukça keyifli. Dediğim gibi dizel çok hoşuma gitmemişti ama benzinli versiyonu kullanmak akıcı bir şekilde çok keyif veriyor. En ideal motor dediğim gibi bence 1.6 litrelik benzinli versiyonu. Aracın içine istersen geçelim Serkan. İstersen direksiyona sen geç bu sefer.
Evet, bu sefer ben geçeyim. Evet Murat abi, Infiniti Q30'un içindeyiz. Sonunda direksiyonu alabildim senden.
Evet, bu sefer bıraktım direksiyonu. Ama bu aracı ben tabii kullandım. Sağında oturmak da en az kullanmak kadar keyifli, onu söyleyeyim. Bir kere bu elektrikli koltuklar gerçekten ayar yapmayı çok kolaylaştırıyor. Özellikle bu soğuk kış günlerindeki ısıtmalı koltuklarda büyük önem kazanıyor. Bu deri koltuklarda sabah oturduğumda adeta dondum.
Evet.
Ama koltukların ısıtmasını açınca da rahat ettim. O da güzel bir detay tabii ki. Isıtmalı koltuğa sahip otomobiller kışın büyük konfor sağlıyor, onu söyleyeyim. Şimdi Serkan, aracın içine bindiğinde ben tabii bir izlenim edindim de sen biner binmez nasıl bir şeyle karşılaştın? Neler düşündün?
Şimdi o dışarıda bahsettiğimiz benzerlikler burada çok daha fazla dikkat çekiyor.
Evet.
Özellikle mesela şu logoyu kapattığım zaman bu otomobilin şöyle kokpitine baktığında sen hangi otomobili görüyorsun başka?
Direkt Mercedes zaten.
Evet, Mercedes'i görüyorsun.
Yani bütün göstergeler, buradaki radyo bölümleri, klima, vites kolu, buradaki joystick, bu ekran, sol taraftaki ve burada yine bulunan koltuk ayarlama düğmeleri, hafıza düğmeleri, kapı, daha doğrusu cam açma kapama düğmeleri, her şey Mercedes'ten alınmış.
Koltuk ayarlama butonları, her şey.
Yalnız şunu söylemek istiyorum, bilmiyorum katılacak mısın? Biliyorsun Mercedes Renault'dan bir motor aldı ve çok eleştirildi.
Evet.
Renault motorlu, ben Mercedes logolu Renault'a mı bineceğim dendi.
Halbuki çok başarılı bir motor.
Ama başarılı bir motor ve aynı motor biliyorsun yine bunda kullanılıyor, 1.5 DCI. Şimdi buradaki bir sürü özellik, Mercedes'teki özellik bu araçta var. Infiniti logolu Mercedes'e mi biniyorsun? Ben de onu sormak istiyorum.
Şimdi otomobil markaları arasında evlilikler arttı biliyorsun. Parça paylaşımı arttı, motor paylaşımı arttı, şanzımanlar falan. Bunlar ekonomik anlamda markaları rahatlatan, Ar-Ge'ye vakit harcamadan, para harcamadan araç üretmelerini sağlayan bir detay, işbirliği diyelim buna. Şu anda Mercedes kendini kalitesini kanıtlamış bir marka. Oradaki birçok şeyi burada görebiliyoruz ama bütün bunlar Infiniti'ye gelirken uyarlanmış. Bunu da unutmamak lazım.
Aynen, evet.
Yani hani birebir aynı süspansiyon, aynı motor, aynı şey değil aslında. O ince ayarlar, hani tune-up dedikleri ince ayar olayı bunda gerçekleştirilmiş. Şimdi ben sağda giderken ne hissediyorum? En az bir Mercedes kalitesinde konforlu, süspansiyonlarının beni rahatsız etmediği, kendimi güvende hissettiğim bir otomobilde gider gibi hissediyorum sağ tarafta. Direksiyondaki hissiyatı sen nasıl buldun?
Ben de çok rahatım. Şunu söylemek lazım aslında. Kompakt bir otomobil için premium algısını fazlasıyla yaşatıyor direksiyon başındakine.
Evet.
Senin aslında şu söylemine takıldım ben. Ha, oradan da gitmek istiyorum birazcık. Şunu söyledin ya abi, Infiniti logolu bir Mercedes mi kullanıyoruz acaba? Evet, çok güzel bir tasvir ama bir şey söyleyeceğim. Sence bu kötü bir şey mi? Infiniti logolu bir Mercedes kullanmak veya bir otomobilin Mercedes'e benzemesi.
Bence değil. Bence değil. Dediğim gibi bu bir teknolojik paylaşım. Ar-Ge maliyetlerini düşüren, artı üretim maliyetlerini düşüren bir detay. Dolayısıyla beni çok çok fazla rahatsız etmiyor. Eğer ben bu aracı tercih ettiysem zaten bunun böyle olduğunu kabul etmişim demektir. Kalite anlamında da malzemelere baktığında dikişler, buradaki yumuşak deriler, metal çerçeveler, bu alt bölümde sert plastikler, bunların hepsi belli bir standardın üzerinde. Dolayısıyla beklentileri karşılıyor mu? Karşılıyor. Konforlu mu? Konforlu. Motor performansı yerinde mi? Yerinde. Şimdi biraz teknik bilgilerinden bu aracın bahsedelim ki seyircilerimizin de kafasında bu teknik detaylar da yer etsin. Ona göre bir değerlendirme yapsınlar. Maksimum torku bu aracın 250 Nm ve bunu 1400 devir dakikadan itibaren veriyor. Yani alt devirlerden itibaren canlı bir motor. Gaza bastığın andan itibaren bunu hissettiriyor sana. Sıfırdan 100'e de 8.9 saniyede çıkıyor. Maksimum sürati 215 km ki oldukça iyi bir değer bu.
Evet. Spor bir otomobil olmamasına rağmen çok iyi değerler değil mi?
Değil. Evet. Değil. Zaten kullanırken sana şunu soracağım.
8 saniye böyle bir otomobil için.
Gaza basma ihtiyacı hissediyor musun? Yoksa böyle sakin, yumuşak, kendini huzurlu bir kullanımda mı hissediyorsun?
Evet, zaten şimdi bazı otomobillerde ben mesela bunu çok yaşıyorum. Bazı otomobiller daha çok böyle hani gitmeye, sürüş karakteri böyle gitmeye uygun değil ama böyle daha konforlu gitmeye aslında teşvik ediyor.
Hı hı. Teşvik ediyor.
Mesela bu otomobilde öyle ve şöyle söyleyeyim, ihtiyacım olan her an güç de ayağımın altında.
Yakıt tüketim değerlerine bakacak olursak yakıt tüketim değerleri de oldukça iyi. Şehir içinde 7.1 litre, karma kullanımda ise 5.9 litre. Bu 7
Biraz iddialı buldum yalnız benzinli bir otomobil için 5.9 litre ve bu şekilde bir beygir gücü.
karma kullanımda, evet bence de çok iyi. Karma kullanımda biz bunu işte yaklaşık bir hafta kullandık. Karma kullanımda şehir içi verilerine çok yaklaştık, onu söyleyeyim. İstanbul trafiği gibi hele hele kış şartlarında bir yerde kullanınca bunu en sıkışık dönemlerde kullandık. Ortalamada baktığımızda 8,5 litre gibi bir veriye yaklaştık ki bu sıkışık dönemler dediğim gibi kış şartları, hava soğuk, aracı çalıştırıyorsunuz.
Evet.
Camdaki buzları temizlemek için arada bir zaman geçiyor. İşte bütün bunlar tüketimi aslında arttırıyor ama ona rağmen ben başarılı buldum tüketim değerini.
Birazcık gösterge panelinden bahsedeyim. Çok net algılanabilen ve güzel görünümlü bir gösterge paneli var.
Evet, tipik tipik Mercedes.
Tamamen dijital değil. Evet, tipik Mercedes. Tamamen dijital bir gösterge paneli değil ama ortasındaki kısım dijital ve oradan işte yakıt tüketimi ve otomobille ilgili bazı bilgilere de ulaşabiliyoruz. Şimdi şöyle iç kısma geçtiğimiz zaman ilk olarak başta benzerliklerden bahsetmiştik ama senin de söylediğin gibi, dışarıda söylediğin gibi Infiniti mühendisleri bunu benzeyen otomobillerden ayrıştırmak için bir takım kendine has değişiklikler yapmış.
Hı hı.
Bunu da iç mekanda, ön kokpitte, çizgilerde görebiliyoruz. Mesela ben bu otomobilin bir başka versiyonunu kullanmıştım Murat abi. Dizel versiyonuydu. Onda mesela bu ön kokpitte mor dikişler vardı.
Hı hı.
Koltuklarda da mor dikişler vardı. Biliyorsun artık mor dikiş görünce direkt Infiniti aklımıza geliyor. Bu otomobilde mesela yer almıyor ama bir takım böyle ufak detaylarla bu otomobilin Infiniti olduğunun üstünde vurgulamışlar bence Q30'da.
Evet, güzel detaylar var. Hem tasarım dili olsun hem aracın sessizliği olsun. Zaten önemli bir sloganları var. Bunun altını çizmek lazım. Bunu kabul ettiğiniz takdirde zaten fazla eleştirecek bir şey de kalmıyor. Adamlar diyor ki biz herkes için her şeyi olan, her şeyi ifade eden bir otomobilden ziyade bazıları için her şey olan bir otomobil yapmayı planladık diyorlar. Sonuç olarak ne söyleyeceksin Serkan? Nasıl buldun Q30'u?
Bir iki kelimeyle özetlersen.
Beni çok tatmin etti, özellikle sürüş esnasında hissettirdikleri, dışarıdan görünümü, iç tasarımı. Beni açıkçası kullandığımız motor seçeneği de dahil olmak üzere hepsi beni çok tatmin etti diye rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet, ben de ilk dizelini kullanmıştım. Bu kadar keyif almamıştım ama benzinli motoruyla gerçekten Q30 keyifli bir otomobil olmuş. Dediğim gibi eğer çok çok aşırı kilometre yapmıyorsanız zaten tercihiniz benzinli olmalı. Hani bütün markalar için bunu söylüyoruz ama bu otomobilin doğru tercihi 1.6 litrelik bu turbo beslemeli 156 beygirlik motor. Hem performans olarak keyif veriyor, hem yakıt tüketimi makul değerlerde, hem de sessiz yapısıyla da size sürüş keyfi yaşatıyor.